Merhabalar efendim. En son videomuzun devam mahiyetinde olan bu videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda da hayvanat-ı vahşiye mevzundan Osmanlıca metin okumalarına devam ediyoruz. Evet, başlayalım bakalım. Hayvanat-ı vahşiyeden bazıları hakkında malumatı muhtasara. Mabat. Yani şimdi devamını okuyacağız. Nil gol yahut gul diye de okunabilir aslında. Bu hayvanın Türkçe ismi mahsusu namalum olmala biz zarur. Aslında burada sonunda bir H olması lazım. Biz zarure. Bence daha doğru. Biz zarure Fransızca ismi tahrir olundu. Başı, boynu, burnu uzun ve büyük. Heyeti ise kelbe. Kelp biliyorsunuz köpek. Kelbe kariptir. Kelbe yakındır. Tilki gibi kuvvetli tavukları ve sair ufak hayvanatı avlayarak taayyüş eder, yani yaşar. Vücudunun rengi kızıl ve koyudur. Unu, bu bizim tembel hayvan diye isimlendirdiğimiz hayvan. Unu, işbu unu namındaki hayvanın dahi Türkçe ismi meçhuldür. Hareketinde olan yavaşlık şayanı hayret, hayrete şayan derecededir. Kendisinin, yani kendisinin gıdası ağaç yapraklarıyla taze filizlerden ibaret olmala bir ağacın üzerine binerek kâffeyi yaprak ve filizleri, yani bütün yaprak ve filizleri ekl ettikten sonra, ekletmek yemek, eklettikten sonra durur, tekrar acıktığında ağacın üzerinden kendisini aşağıya bırakır.
Ve yeni mekulat yiyecekler tedariki için harekete mübaşeret eyler. Mübaşeret etmek yani başlamak demek. Mübaşeret eyler ise de açlığın tazyiki ile <clears throat> ve güç hal bir gün içinde dolaşacağı mahal ancak birkaç metro yani metre olabilir. Tafsilat-ı mesrudeden yani serdedilen tafsilattan anlaşıldığı veçihle yavaşlığı fevkalade olmakla tembel namıyla dahi tesmiye edilir. Zaten bu hayvanı bugün tembel hayvan diye isimlendiriyoruz. Kazandarus. Böyle bir hayvan da varmış. Bakalım müellif ne yazmış bu hayvan hakkında? Bunun dahi ismi Türkisi, Türki ismi meçhuldür. Kıyafetçe malum olan öküze hakiki bir müşabeheti vardır. Kendisi Barbaristan ineği ismiyle dahi tesmiye edilir. Rengi koyu kızıl olup Afrika'yı Şimali, Şimali Afrika cihetinde kesretle bulunmala kıt'ayı mezkure yani zikri geçen kıta yani Afrika'yı Şimali ahalisi bunlardan tutabildikçe sair öküz ve ineklerle karıştırarak bu suretle insana kolayca alıştırarak intifa ederler. İntifa etmek yani nemalanmak, istifade etmek manasına geliyor. Muharririmiz M. Nazım Bey. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolar için intizarda kalın. Allah'a ısmarladık.